Evet, merhaba arkadaşlar. Sınavhane Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. İnkılap Tarihi dersimize devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda sizlere Mondros Ateşkes Antlaşması ve işgaller konusunu anlatacağım. Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı Devleti konusunu bir önceki videomuzda konuştuk. Eğer o videoyu izlemediyseniz konu bütünlüğü olması açısından o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar derslerimizde çok detaya girmeyeceğiz. Sizin için yeterli olacak şekilde püf noktaları ve aklınızda tutmanız için pratik yöntemleri anlatacağım. Girdiğiniz sınavlarda fullemek istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin.
Sınavhane var hep yanında, faydalı içerikler dolu bu kanalda. Hadi izle ve sen de başarıyı yakala. Sınavhane var hep yanında.
Ve hazırsanız Osmanlı Devleti'nin ateşkes yapma sebeplerini bir hatırlayalım ve dersimize başlayalım. Çanakkale Savaşları'ndan sonra Bulgaristan İttifak Devletleri yani Osmanlı'nın bulunduğu grup savaşı kazanacak düşüncesiyle Osmanlı'nın yanında savaşa girmişti. Ancak Bulgaristan umduğunu bulamadı ve savaştan çekildi. Böylelikle bizim Almanya ve Avusturya Macaristan'la olan kara bağlantımız kesildi. Artık onlardan yardım alamaz hale geldik. Ülkeyi savaşa sokan İttihat ve Terakki yöneticileri ülkeyi terk ettiler. Yani ülkeyi savaşa sokanlar artık ülkede yoklar. Osmanlı Devleti savaştığı cephelerde yenik durumda ve savaşa devam edersek daha fazla toprak kaybedeceğiz. Son olarak da savaşa sonradan giren Amerika, Amerikan Devlet Başkanı Wilson ilkelerini yayınlamıştı ve biz bu Wilson ilkelerine güvenmiştik. Peki ne vardı Wilson ilkelerinde? Yenen devletler yenilen devletlerden toprak tazminat almayacak. Türklerin çoğunlukta olduğu yeri Türkler yönetecek. Bundan sonra bir dünya savaşı çıkmasın diye uluslararası bir cemiyet kurulacak. Veya bir diğeri de bundan sonra gizli anlaşma olmayacak, açık diplomasi uygulanacak gibi. Yani bakıldığı zaman maddeler Osmanlı'nın lehine gibi görünüyordu. İşte tüm bunlara dayanarak, güvenerek Osmanlı Devleti savaştan çekildi. Tabi savaştan ben çekiliyorum diyerek çekililmez. Savaştan sonra bazı ritüellerin gerçekleşmesi gerekir. Mesela önce ateşkes yapılır. Yani ateş kesilir, silah indirilir ama savaş daha bitmez. Ateş kesilir, bir barış görüşmesi olur. O görüşmelerde anlaşabilirsek barış anlaşmasıyla savaş bitmiş olur. İşte bizim için de Birinci Dünya Savaşı'nın ateşkesi Mondros Ateşkes Antlaşması oluyor. Mondros Ateşkes Antlaşması şu gördüğünüz Ege Denizi'ndeki Limni Adası'nda yapılıyor. Evet, bir tarafta bu Limni Adası'nda Mondros Limanı'nda bir İngiliz gemisinde, bir tarafta İtilaf Devletleri adına İngilizler var. Bizim adımıza Osmanlı Devleti adına da Rauf Bey katılıyor ve burada anlaşma imzalanmış oluyor. Şimdi bizim için anlaşmanın maddeleri önemli ancak maddelerinden ziyade benim burada yapacağım yorumlar çok önemli ve her sene soru gelme olasılığı olan bir yer.
Genelde maddeler verilir, bilgi size sunulur ve sizin bunu yorumlamanız istenir. İşte ekranda gördüğünüz o sarı bölümler bizim maddelerimiz ve birazdan altlarda da yorumlarımız gelmeye başlayacak. Lütfen yaptığımız yorumlara çok dikkat edelim ve sınavlarda işimiz çok daha kolay olmuş olacak. İlk maddeye baktığımızda Çanakkale ve İstanbul Boğazları İtilaf Devletlerine açılacak. Karadeniz'e geçiş serbest olacak ve istihkamlar yani kaleler, askeri mevkiler İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecek. Şimdi bakıldığı zaman düşman Çanakkale cephesinde kazanamadığını anlaşma yoluyla bizden almaya çalışıyor. Ve biz Çanakkale'yi, İstanbul Boğazı'nı düşmana açtığımız zaman İstanbul ile Anadolu arasındaki bağlantıyı kesmiş oluyoruz. Bağlantı kesildi, artık İstanbul işgal edilmeye açık bir durumda. Yani İstanbul işgal edildiği zaman bizim Anadolu'dan İstanbul'a müdahale etme gücümüz kalmayacak. Çünkü boğazlara sahip olarak o bağlantıyı kopardılar. Bir diğer maddemiz sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması dışında Osmanlı ordusu terhis edilecek. Peki terhis ne demek? Terhis askeri evine göndermek demek. Yani senin askerliğin bitti, hadi bakalım evine git demek. Peki ne kadar askerimiz kalacak? Çok az. Sınırları koruyacak ve iç güvenliği sağlayacak kadar. Peki burada neyi amaçlamışlar? Buradaki amaçları da Osmanlı'yı savunmasız bırakmak. Demek ki İtilaf Devletleri'nin akıllarının bir köşesinde Osmanlı ülkesini savaştan sonra, anlaşmadan sonra işgal etme niyetleri var. Ve karşılarında bir Osmanlı ordusu görmek istemiyorlar. O yüzden bizim askerlerimizi, ordumuzu terhis edip evlerine göndermek istemişler. Evet, anlaşmanın en problemli maddesi anlaşmanın orijinal metninde 7. maddedir, 7. sıradadır. Peki ne diyor bu maddede? Bakalım bu problemli maddeye. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun doğması halinde herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek. Şimdi yorumladığımız zaman diyoruz ki İtilaf devletleri yapacakları işgallere hukuki, yasal bir zemin hazırlıyorlar. Bir altyapı oluşturuyorlar. Yani eğer Amerika derse ki ya ben sana söylemedim mi İngiltere işgal olmayacak, toprak alınmayacak, sen adamların toprağını niye aldın diye ve diyecekti ki İngiltere, Fransa ben onlarla anlaştım. Eğer güvenliğimi tehlikede hissedersem bu toprakları alırım dedim. Onlar da kabul etti diyecekler. Dolayısıyla biz 7. maddeyle yapılacak işgallere hukuki, yasal bir zemin oluşmasına bu maddeyi kabul ederek sebep olmuşuz diyebiliriz. Ve böylelikle artık Anadolu'nun her yeri işgallere açık hale geldi. Yani bir itilaf subayı geldi. İşte şu bölgede dedi ki ben güvenliğimi tehlikede hissediyorum. Burayı işgal ettim. Yani bunun ne olursa güvenliğini tehlikede hissedersin. Bunun bir açıklaması yok. Çok böyle yuvarlak bir madde. Veya geldi itilaf subayları şurada dediler ki ben burada kendimi güvende hissetmiyorum. Ben burayı işgal ettim. Dolayısıyla bütün Anadolu artık yapılacak işgallere açık hale gelmiş oluyor ve onların yapacakları işgallere biz de zemin hazırlamış oluyoruz bu maddeyi kabul ederek. Evet, anlaşmanın ikinci problemli maddesi 24. madde. 24. maddede diyor ki doğudaki 6 şehirde Van, Erzurum, Diyarbakır, Bitlis, Elazığ, Sivas bir karışıklık çıkarsa itilaf devletleri bu şehirleri de işgal edebilir. Şimdi aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Hocam 7. maddeye dayanarak bu doğudaki 6 şehri alamazlar mı? Alabilirler. Peki o zaman niye ayrıca burada bir madde daha 24. madde koymuşlar? Yani şu 7. maddeye dayanarak aslında ülkenin her yerini işgal edebiliyorlar. Ama bir 24. madde koyup şu doğuda bir üçgen çizmişler. Ve bu üçgenle de buna da 24. madde diyorlar. Eğer bir problem çıkarsa burayı da alırız. İşte sevgili arkadaşlar 24. maddeyi özellikle koymalarının sebebi orada bir Ermeni devleti kurmak istiyorlar. Ve kuracakları Ermeni devletinin sınırlarını çizmişler. Hatırlıyoruz, Kafkas cephesinde biz Ermenilerin ihanetiyle karşılaşmıştık. Ermeniler Rusların yanında yer almıştı. İşte onların yaptığı ihanetin bir ödülü olarak da diyorlar ki bak sana kuracağımız devletin sınırlarını biz çizdik. Burada bir devlet kurulacak diyorlar. Peki hocam bu altı şehri biz nasıl aklımıza tutabiliriz? Hemen hap bilgimiz geliyor. Diyoruz ki Bitlis devesi. Yani Bitlis zaten yazdık. Bitlis şehri var. D'ye bakıyoruz. Diyarbakır. E'ye bakıyoruz. Erzurum, Van, Elazığ ve Sivas. Evet, bu 6 şehri 24. maddeyle bizden alıp orada bir Ermeni devleti kurmak istemişler. Biz bunu Bitlis devesi diye bu 6 tane şehri kodladık. Lütfen bunu da unutmayalım. Evet, peki hocam anlaşmanın en önemli iki maddesi hangisiydi? 7-24 diyoruz. Zaten 7-24'ü biz çok görürüz. Reklamlarda görürüz. Mesela bir şampuan reklamı yapılır. İşte der ki 7-24 Head and Shoulders der. Veya bir apartmanda sitede yazar işte 7-24 kamera sistemiyle izlenmektedir. Yani bir hafta 7 gün, bir gün 24 saat. Oradan aklımızda kalsın. 7 ve 24 anlaşmanın en problemli iki tane maddesi.
Evet, bir diğer maddeye geldik. İtilaf devletleri Osmanlı demiryollarından yararlanacak. Osmanlı ticaret gemileri İtilaf devletlerinin hizmetinde olacak. Peki hocam demiryolu, gemiler falan ben ne düşünmeliyim? Demek ki arkadaşlar bir sömürge niyetleri daha var. Bizim bütün ulaşım imkanlarımızdan yararlanacaklar. Ülkenin içindeki kaynakları demir yoluyla limanlara ulaştıracaklar. Ve limanlardan da bizim gemilerimizle kendi ülkelerine götürecekler. Yani bizi sömürme niyetindeler. Ülkemizdeki kaynaklara çökme niyetindeler. Ben bu maddeyi de böyle yorumlayabilirim. Toros tünelleri İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Şimdi tünel en önemli ülkedeki bağlantı noktasıdır. Ve işte önemli geçitleri de kontrol altına alıyorlar ve bu sayede Osmanlı'nın ulaşımı onların eline geçmiş oluyor. Yani ben şu tüneli aşamazsam karşı tarafa ulaşamam. Sen bu tüneli tuttuğun zaman, ülkedeki önemli tünelleri tuttuğun zaman ulaşımı kontrol altına almış olursun. Belki de yapacakları işgallerde Türk halkı birbirine ulaşamasın diye düşünmüş olabilirler. Hükümet haberleşmesinin dışında kalan bütün telsiz, telgraf, kabloların denetimi itilaf devletlerine bırakılacak. Yani ulaşıma çöktükleri gibi haberleşmeye de el koyuyorlar. İşte ben burada şunu düşünüyorum. Demek ki anlaşmadan sonra benim ülkemi işgal edecekler ve eğer halk haberleşirse halk örgütlenebilir. Halkın haberleşmesini engelliyorlar. Eğer halk haberleşemezse zaten ülkede yapılan işgallerden kimsenin haberi olmaz. Halk örgütlenemez ve böylelikle itilaf devletlerinin işleri de kolaylaşmış olur. Ve bakıldığı zaman normalde ateşi kesmemiz lazım ama bunlar itilaf devletleri yaptıkları ateşkes antlaşmasıyla ülkemizi işgal etmeye başlıyorlar. İlk işgal edilen yer Musul oluyor. Yani anlaşma yapıyoruz. Anlaşmadan sonra işgale başlıyorlar. Aslında anlaşmadan sonra silahları biz indirdik. Öyle olması da gerekiyordu. Ve bakıldığı zaman şöyle bir yorum yapabiliriz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Yani artık makineye bağlı yaşıyoruz. Hani televizyonlarda, filmlerde falan görürüz. İşte bir kişi aslında ölmüştür ama işte makineye bağlamışlar, sadece kalbi atıyor. Yani makineyi aslında fişi çeksen bütün yaşam belirtileri de sona erecek. İşte Osmanlı Devleti'nde sadece ismi var. Ama bakıldığı zaman haritayı da inceliyoruz zaten. Dört bir taraftan ülke işgal edilmiş ve Mondros'tan sonra diyoruz Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Peki hocam bu kadar işgal yapıldı. İstanbul hükümeti nasıl bir tepki koydu? O yıllarda İstanbul hükümetinin başkanı Damat Ferit Paşa, sadrazam, padişahtan sonra en yetkili kişi.
Diyor ki işgallere karşı koymak imkansız. Sakın karşı koymayın. İtilaf devletlerinin güvenliğini tehdit edecek herhangi bir davranışta bulunmayın. Peki Damat Ferit'in korkusu ne? Damat Ferit'in korkusu 7. madde. Her yerde 7 rakamını görüyor. Gözünü kapatıyor 7, arkasına dönüyor 7, önüne dönüyor. Her yerde 7'yi görüyor. 7. maddede ne demişti İtilaf devletleri? Güvenliğimizi tehlikede hissedersek ülkenin herhangi bir stratejik noktasını işgal edebiliriz. Yani orası İstanbul'da olabilir, başkent de olabilir. Dolayısıyla diyor ki Damat Ferit, sakın düşmanı sinirlendirmeyin. Onların güvenliğini tehdit edecek bir davranışta bulunmayın. Yoksa ülke tamamen elimizden gider. Ve halkı rahatlatmak için de şunu söylüyor. İşgaller geçici. Tamamen yok olmaktansa yani bir avuç küçük toprak bize yeter diyor. Yani az olsun bizim olsun mantığında. Ama düşman tabii o az toprağı da senin eline bırakmayacak. Evet, bugün sana az bir toprak verecek, sen bununla yetin diyecek. Ama 3 gün sonra gelip o az toprağı da senin elinden alabilir. Bakıldığı zaman İstanbul hükümeti çekingen, karamsar, teslimiyetçi, duyarsız ve sessiz bir tutum sergilemiş. Peki Türk halkının tepkisi ne? Türk halkı da mı acaba İstanbul hükümeti gibi düşünüyor? Tabii ki hayır. İtilaf devletlerinin yaptıkları işgaller karşısında İstanbul hükümetinin tepkisiz kalması üzerine Türk halkının 3 tane tepkisi var. Bunlardan birincisi işgalleri protesto eden mitingler düzenliyorlar. Yani halk sokaklara dökülüyor ve İtilaf devletlerini işgalleri mitingler düzenleyerek protesto ediyorlar. İkincisi, bölgesel kurtuluş için müdafaa hukuk cemiyetleri kuruyorlar. Yani yararlı cemiyetler kuruyorlar. Bir sonraki dersimizde anlatacağım. Üçüncü olarak da artık ordu terhis edildi. Yani bizi savunacak bir silahlı gücümüz yok. Bunun için her bölgede halk kendi silahlı direniş ordusunu kurdu. Burada Kuvayi Milliye diyeceğiz. Yine bir sonraki dersimizde cemiyetleri ve Kuvayi Milliye'yi size anlatacağım. O zaman Türk halkı sessiz değil, duyarsız değil, teslimiyetçi değil, bağımsızlığına düşkün, vatansever, kararlı ve milliyetçi. Yani düşmanı yurttan Türk halkı atma konusunda kararlı. Peki Mustafa Kemal'in tepkisi ne oluyor? Hatırlayacağınız gibi Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda sırasıyla 3 tane cephede savaşmıştı ve çalışma kitabının sayfaları diye kodlamıştık. En son Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesindeydi. Ve Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesindeyken savaş bitti. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bunun üzerine Mustafa Kemal İstanbul'a geliyor ve geldiğinde Boğaz'da gördüğü manzara şu. İtilaf devletlerinin gemileri, İngilizlerin gemileri sarayın önünü demirlemiş ve Mustafa Kemal uzun uzun o gemilere bakıyor. Yaveri diyor ki paşam hayırdır, tedirgin mi oldunuz? Ve Mustafa Kemal'in tepkisi şu oluyor. Geldikleri gibi giderler.
Yani Mustafa Kemal de Türk halkı gibi kararlı bir duruş sergiliyor. Kararlı, vatansever. Tabi bunlar kendileri gitmeyecekler. Bir mücadele lazım. O zaman mücadeleci ve gerçekten bunları geldikleri gibi yolluyorlar mı? Evet, yolluyorlar. O zaman önceden söylediği doğru çıkıyor. İleri görüşlü diyebiliriz. Evet, şimdi ülkede yaşayan azınlıklar var. Azınlıkların tepkisi ne oluyor? Azınlıklar zil takıp oynuyorlar. Yani bakıldığı zaman işte şu pembe yerler, Doğu Karadeniz, Trakya, Ege. Buralarda ben Rumları görüyorum. Şuraya yazalım isterseniz. Rum. Şu yeşil yerlerde de Ermenileri göreceğiz. Ve yapılan işgallerden oldukça memnunlar. Ellerinde çiçekle düşmanı, İtilaf devletlerini karşılıyorlar. Fırsattan yararlanacaklar. Onlar da bir böyle leş kargası gibi fırsat bu fırsat deyip bizden toprak alıp bağımsızlık kazanmak için İtilaf devletleriyle işbirliği içinde hareket ediyorlar. Evet, ne demiştik? Her savaştan sonra 3 durum yaşanır. Birincisi ateşkes antlaşması ve Mondros ateşkesini yaptık. Sıra geldi Barış Konferansı'na. Barış Konferansı'nda da yenen devletlerle yenilen devletler bir araya gelirler. Yapacakları barışın şartlarını görüşürler. Normalde olması gereken budur. Ama asıl amaç şu: Osmanlı Devleti'ni paylaşım planını tekrar gözden geçirmek. Yani onlar zaten savaştan önce gizli anlaşmalarla Osmanlı topraklarını parçalamışlardı. Yani kimin nereye alacağı aslında belli. Bu barış konferansına çok da gerek yok. Ama müttefikleri olan Rusya savaştan çekildiği için paylaşım planında bir değişiklik oldu. İşte o paylaşım planını gözden geçirmek için Paris'te bir barış konferansı toplanıyor. Ancak Wilson ne demişti? Amerika, yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Peki İngiltere ve Fransa'nın işine gelir mi? Adamlar o kadar yendiler. Niye yendiler toprak almayacaklarsa? Ama Amerika'yla karşılarına alamıyorlar. Amerika'yla da ters düşmek istemiyorlar. Ve işte sömürgecilik isim değiştiriyor. Paris Barış Konferansı'nda manda himaye diye bir şey uyduruyorlar. Amerika diyor ki ya manda himaye nedir? Bir kavram daha öğreniyoruz. Manda himaye şu diyor İngiltere. Orta Doğu'da Osmanlı gibi kendisini yönetemeyecek olan devletleri, yani güçsüz devletleri belli bir seviyeye gelene kadar biz yöneteceğiz. Biz onlara yardımcı olacağız. Yani Osmanlı kendini yönetemeyecek kadar beceriksiz bir devletmiş ve İngiltere, Fransa bizim kendimizi yönetme becerisi kazanana kadar bize yardım edecekmiş. Amerika diyor ki öyle desene canım. Ben de diyor adamların toprağını sömüreceksin zannettim. Yani sömürgecilik isim değiştiriyor. Paris Barış Konferansı'nda ismi manda ve himayecilik oluyor. Aslında Sadece bir isim değiştiğinin farkındayız. Yani İtilaf Devletleri Wilson ilkelerine uymamıştır. Biz Manda Himaye ile bunu görmüş oluyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda hatırlayacağınız gibi İtalya ittifak grubundaydı. Yani Almanya, Avusturya, Macaristan'ın yanındaydı. Ancak İngiltere ona demişti ki eğer bizim yanımıza gelirsen savaştan sonra sana Osmanlı'nın Batı Anadolu topraklarını veririz. Zaten İtalya da kendisi sömürge arıyordu ve bunun için İtalya ittifak grubunu bırakıp İtilaf grubuna geçmişti. Yani sözde İngiltere İtalya'ya şu bölgeyi verecekti. Ancak burası çok değerli İngiltere için. Çünkü İngiltere'nin sömürgelerine giden yol buradan geçiyor. Ve Paris Barış Konferansı'nda İngiltere İtalya'ya diyor ki vazgeçtik. Burayı sana vermeyeceğiz. Burayı Yunanistan'a vereceğiz. İtalya diyecek ki nasıl, ne alakası var? Nasıl bana vermeyeceksiniz? Hani burası benimdi filan. Ve İngiltere şunu düşünüyor. Yani sömürgelerine giden yol üzerinde güçlü bir devlet istemiyor. Eğer burada güçlü bir İtalya olursa ileride İngiltere'yi oradan geçirmeyebilir. Ama Yunanistan gibi piyon, maşa, güçsüz bir devlet olursa İngiltere o topraklarda her istediğini yapabilir. İşte o yüzden Paris Barış Konferansı'nda Batı Anadolu toprakları İtalyanlar yerine Yunanlara verilmek isteniyor. Ve İtalya'da deniyor ki sen de üzülme, sana da diyor şuradaki Akdeniz topraklarını vereceğiz. Tabi bakıldığı zaman İtalya haksızlığa uğradığını düşünecek. Yani kendisine vaat edilen yerler daha önemli, daha iyi yerler. Ve diyoruz ki İtilaf devletleri arasında ilk görüş ayrılığı Paris Barış Konferansı'nda ortaya çıkmıştır. Yani artık İtalya anlıyor ki ayıdan post, İngiliz'den dost olmaz. Ben diyor İngilizlere bir daha güvenmemeliyim. Ve ilerleyen yıllarda bu bizim işimize gelecek. Tabii bu görüş ayrılığının bize şöyle bir katkısı var. Görüş ayrılığı olduğu için İtilaf devletleri bir türlü bizle barış anlaşmasını yapamıyorlar. Sevr barışını yapamayacaklar ve bu gecikecek. Bu anlaşmanın gecikmesi bizim milli mücadele için, Kurtuluş Savaşı için bir hazırlık yapmamızı sağlayacak. Veya İzmir'in Yunanlara verilmesi Türk halkında büyük bir infiale, büyük bir yıkıma neden olacak. Yani biz şunun farkındayız aslında, ha Yunan almış ha İtalyan almış. Zaten bizim için İzmir elden çıktı. Ancak bir tercih durumunda bulunursak İtalya değil Yunan'a verilmesi Türk halkında büyük bir yıkıma sebep oluyor ve Türk halkının mücadele ruhu artıyor. Çünkü Türk halkı şunun farkında.
Eğer İzmir İtalya'ya verilirse İtalya günün birinde burayı terk edecek. Onlar sömürgeci bir devlet. Ancak Yunanlar sömürgeci değil. Yunanlar İzmir ve çevresini vatan toprağı olarak görüyor. Yani onların işgali kalıcı. Ve Türk milleti diyor ki Yunan buradan kendisi gitmez. Benim diyor Yunan'ı bir şekilde buradan atmam gerekiyor. İşte Türk halkındaki mücadele ruhu da bu olaydan sonra daha da artıyor. Ve Yunanlar hemen Paris Barış Konferansı'nın ertesinde 15 Mayıs 1919'da geliyorlar, İngilizlerin desteğiyle İzmir'e asker çıkarıyorlar. Biz Yunanlara diyoruz ki hayırdır, ne işin var burada, defol git. Diyor ki burayı abim İngiltere Paris Barış Konferansı'nda bana verdi. Biz diyoruz ki ora senin abin İngiltere'nin değil, sana veremez. Defol git, burası bizim. Ve çark ediyor Yunanistan. O zaman diyor Wilson ilkelerinin hani çoğunluk maddesi vardı ya, kim nerede çoğunluktaysa orayı o yönetecekti. Diyor ki Yunanistan o zaman diyor Wilson ilkelerine göre İzmir'de ben çoğunluktayım, burayı ben yöneteceğim. Diyoruz ki hayır, sen herhalde matematiğin zayıf, sayı saymayı da bilmiyorsun. Orada sen yine çoğunlukta değilsin. Tabi İzmir'in bu Yunanlar tarafından işgali üzerine Türk halkıyla Yunanlar karşı karşıya gelecek ve orada çatışmalar başlayacak. Yunanların yaptığı katliamlara karşı ilk kurşunu gazeteci Hasan Tahsin sıkacak. Biz buna ilk kurşun olayı deriz ve Hasan Tahsin orada şehit olmuştur. İzmir'in Yunanlar tarafından işgali ve yaptıkları sadece İzmir'de değil tüm yurtta büyük bir tepkiye neden oluyor. Ülkenin dört bir yanından itilaf devletlerine protesto telgrafları yağıyor. İstanbul Üsküdar'da Halide Edip Adıvar öncülüğünde yaklaşık 30 bin kişinin katılımıyla İzmir'in işgali lanetleniyor. Ve İngiliz, Fransız, İtalyanların işgalinin ben sömürge amacında olduğunu biliyorum. Biraz önce de söyledik. Ancak Yunanların yapacağı işgaller kalıcı olacağı için halk büyük tepki göstermiştir. Lütfen arkadaşlar bunu unutmayalım. Sınavlarda bir yorum olarak bu bizim karşımıza geliyor. Yani niye biz Yunanlara karşı çok büyük tepki gösterdik? Çünkü onların işgali kalıcı olacaktı. Türk halkı o yüzden büyük tepkiler gösterdi. Ve bizim bu telgraflarımız sonuç veriyor. Bizim bu telgraflarımız Amerika'ya kadar ulaşmış. Amerika'dan bir heyet geliyor. Heyetin başkanı da Amiral Bristol. Ve Yunanların İzmir'in işgalini haklı göstermek için İzmir çevresinde Rumların çoğunlukta olduğunu, Türklerin çeşitli katliamlar yaptığını ileri sürüyorlar. Ve bizim telgraflarımız da Amerika'ya kadar ulaşıyor. Ve Amerika Amiral Bristol'a diyor ki git bakalım şu İzmir'e bak, nedir bu? Ve Amerika Birleşik Devletleri adına Amiral Bristol bölgeye geliyor ve bir rapor hazırlıyor. Bu rapor tarihe Amiral Bristol raporu olarak geçmiştir. Rapora bakıyorum, raporda diyor ki bölgede Rumlar değil Türkler çoğunluktadır.
Rumlar bölgede katliam yapmaktadır. Ve diyor ki İzmir'in işgali haksızdır. Ve biz diyeceğiz ki Amiral Bristol raporuna Türk milletinin haklı olduğunu ortaya koyan ilk uluslararası belgedir. Bu belgeyi ben mi hazırladım? Hayır. Amerika'dan bir heyet geldi. O heyet hazırladı. O zaman bu belge nasıl bir belge? Uluslararası belge. Lütfen bunu da unutmayalım. Milli mücadelenin, Kurtuluş Savaşı'nın haklı olduğunu ortaya koyan ilk uluslararası belge Amiral Bristol raporudur diyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle mondros ateşkes antlaşması ve işgalleri konuştuk. Dersimizi günün sorusuyla bitirelim. Sorumuz şu: Paris Barış Konferansı'nda Batı Anadolu'nun Yunanlara verilmesi kararlaştırılmıştı. Hatırlayacağınız gibi bir bölge vardı, bir şehir vardı. Orası İtalya'ya değil Yunanlara verilmişti. Peki Yunanlar hangi şehri işgal ederek bu kararı eyleme geçirmiştir, hayata geçirmiştir? O şehrin ismini istiyoruz. Sorumuzun cevabını videomuzun altına yorum olarak yapabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda sizlerle Kuvayi Milliye ve Cemiyetler konusunu konuşacağız. Umarım sizler için faydalı video olmuştur. Diğer konu anlatım videolarını ve soru çözüm videolarını mutlaka izleyin. Eğer bu tür faydalı videoların devam etmesini istiyorsanız videomuza like atmayı ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.
Sınavhane var hep yanında, faydalı içerikler dolu bu kanalda. Hadi izle ve sen de başarıyı yakala. Sınavhane var hep yanında.